Merhaba. Ben alışverişe gittik bugün. Bakalım ne aldı. <laughs> İlk defa alışverişe gittik. Yani normali bakkala gidiyorum da. Ama bu sefer biraz gezelim dedik. Ben size ne göstereceğim bakalım. Ne alışverişte ne aldık. Yani yüz zutlo, yüz zloto, yüz zloti. Şimdi ilk defa bu aldım. Bunu ne aldık? Bunu cips gibi. Karides cipten. Bunun fiyatı, Allah fiyatı anlamadım da burada fiyatı bilmiyorum kaç para yani. Bunu da Mısır'dan, aynı cips gibi Mısır'dan aldık. Sonra peçete aldık. Hep arkadaşın peçete kullanıyorum. Limon. Sonra <laughs> meşhur yumurta. Sonra bugün bayram olduğu için yani tabii ki kurban aldık. Dana. Dana ama dana. Eğer domuzsa yazıyor burada domuz. Resimde domuz ama e, dana kırmızı olduğu için domuz da şey mavi. Başka zaman ben göstereceğim size. Sonra bunu peynir. Peynir aldık. Ben bilmiyorum ama Google'dan transit yapıyorum işte. Bunu aldık. Çünkü Alime'yi özledim. Alime sürekli bunu içiyor. Ondan. Bunu da yoğurt, ananaslı. Domates tabii ki. Sonra şunu da işte bir şeyler aldık. Bunu da Cennet'e özledim olduğu için bunu da aldım. Cennet sürekli bunu seviyor. Adı ne, ne adını unuttum ben. Turşulu. <laughs> Sonra bunu da özel bir şey aldık işte. İşte hepsi yüz zloto. yüz zloto yok, yüz zloto değil yani. seksen sekiz mi neymiş? on zlotoya git tekrar verdik. Yani yüz zloto böyle bir şey. yüz zloto böyle bir şey. Tanıyan var mı bu adamda? Öyle işte. Hadi görüşürüz.
Ben böyle bakıyorum. İçinde ne var? Mesela burada patates, tuzlu, içinde patates, nişasta, sebze diyor. Ürün dahil içinde. O zaman bunu ben yiyebilirim. Sıkıntı yok. Ama eğer bunuysa bunu sanki et gibi ama et değil bu. Bir bakayım bunu. Bak. Beko hatta pişirme az sıcak tabak. Beko ne demek? Bir bakayım. Domuz diyor bak. Domuz. Bakayım böyle. Dur bir dakika. Bunu bir bakayım. Bak. Domuz pastırma. Bunu domuz. Bunu olmaz. Yani ben burada hep böyle bakıyorum. Domuz olmasın diye. Yani anladın mı? Biraz zor. Olsun ya. Bir şey olmaz.